Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepiniz tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye'de ilk defa Bilgi Yazan Eğitim Merkezi'nde verilen Hosting ve Web Server uzmanlığı eğitimi tanıtılacaktır. Hosting ve Web Server uzmanlığı eğitiminin tanıtımı. Hosting ve Web Server uzmanlığı eğitimi size ne katacak? Bildiğiniz gibi ülkemizde ve dünyada web teknolojileri sürekli gelişmekte, İnternet ve mobil cihazların kullanımlarının artmasıyla birlikte tüm yazılım ve uygulamalar web ortamına taşınmaktadır. Buna bağlı olarak da bu yazılımların çalışmasını ve güvenli bir şekilde web ortamında yayınlanmasını sağlayan web serverlar ve data center'lar büyük önem taşımaktadırlar. Her ne kadar ülkemizde ve dünyada bilgisayar mühendisleri, network uzmanları, yazılım uzmanları ve çeşitli meslek dallarından kişiler bu alana yönelseler de bugün itibariyle hiçbir üniversitede ya da eğitim merkezinde web server yönetimi ve karşılaşılan problemlere ilişkin mesleki bir eğitim bulunmamaktadır. Buna karşılık yeterli teknik bilgiye, sorumluluğa ve altyapıya sahip olmayan hosting firmaları ve bireyler de bu alanda faaliyet göstermektedirler. Bu durum hizmet almak isteyen kişi, firma ve kurumları da mağdur etmekte, önemli veri kayıplarına ve çok büyük maddi zararlara uğramalarına sebep olmaktadır. Ayrıca sürekli gelişmekte olan bu alanda yeterli bilgi seviyesine ulaşmış teknik personel açığı da bulunmaktadır. Bu sebeple Türkiye'de ilk defa Bilgi Yazan Eğitim Merkezi'nde Hosting ve Web Server uzmanlığı, sistem uzmanlığı eğitimleri verilmektedir. Bilgi teknolojileri ve sistem uzmanlığı konusunda verilen diğer birçok sertifikasyon eğitiminden farklı olarak bu eğitim sonrasında tecrübesiz bir şekilde elinizdeki sertifikayla iş aramak ve firmaların kapısını aşındırmak yerine ister part-time ister full-time kendi işinizin sahibi olabilirsiniz. Tabii kendinizi geliştirmenize bağlı olarak ülkemizdeki saygın data center'ların birinde işe başlamanız da olağandır. Eğitimler, Türkiye'nin önde gelen data center'larında yıllarca teknik departmanlarda çalışmış, güncel konulara ve karşılaşılan sorunlara hakim, tecrübeli sistem yöneticileri tarafından verilmektedir. Eğitim içeriğinde güncel olmayan, ülkemizde kullanılmayan ve gereksiz görülen hiçbir teorik bilgi bulunmamaktadır. Eğitim süresince yoğun çalışan bir hosting firmasının ve orta ölçekli bir data center'ın teknik departmanının karşılaştığı hemen hemen tüm sorunlar ve çözümleri uygulama olarak gösterilmekte ve anlatılmaktadır. Eğitim içeriğinde bulunan tüm konuları görmek ve daha fazla bilgi edinmek için bilgiyazan.com adresini ziyaret edebilir, Hosting ve Web Server uzmanlığı eğitimi başlığını inceleyebilirsiniz.
Neden hosting ya da datacenter hizmetlerine ihtiyaç duyarız? Bugün itibariyle ülkemizde ve dünyada hangi servis sağlayıcıdan internet hizmeti alırsanız alın, download hızları 100 megabitleri görürken upload hızları 1 megabitlerle sınırlı kalmaktadır. Bu da bir web yazılımını ya da uygulamasını evimizde ya da ofisimizde bir web server kurarak bu server üzerinden ihtiyaç duyulan hızda yayınlamamıza engel olmaktadır. Bu sebeple bu şekilde bir yazılımı ya da uygulamayı yayınlamak için bir data center'dan hosting ya da server hizmeti almamız gerekmektedir. Lokasyon. Aynı şekilde yine yayınlamak istediğimiz bir web sitesi ya da web yazılımı olduğunu düşünelim. Bu yazılımın hitap ettiği kitlenin bulunduğu şehir ya da ülke neresi ise yayını yapacak olan server'ın da aynı ülkede bulunması hızı yani performansı ve verimliliği etkileyen başlıca unsurdur. Sonuç olarak lokasyona bağlı olarak da yine data center'lardan hizmet almaya ihtiyaç duyulur. Güvenlik. Data center'lardaki sunucular sistem uzmanları tarafından 7/24 monitör edilmekte ve kontrol altında tutulmaktadırlar. Elektrik kesintileri, veri kayıpları, donanım arızaları, hackleme girişimleri, virüs ve trojanlar, çeşitli saldırı ve ataklara karşı gerekli önlemler data center'lar tarafından alınmaktadır. Dolayısıyla bu sebeplerle de yine data center'lardan hizmet almaya ihtiyaç duyulur. Loglama. Olası hukuki olaylarda saldırılar, hack girişimleri, çalıntı kredi kartı işlemleri ve bunun gibi kullanılmak üzere data center'lar sunuculara gelen ve giden tüm trafiği kayıt altına alırlar. Bu da yine tercih edilmelerinde etkendir. IP adresleri. İnternet hizmeti aldığınız servis sağlayıcılardan farklı olarak data center'ların kendilerine ait IP adresleri mevcuttur. Bu da server hizmeti aldığınız takdirde size özel bir IP adresi anlamına gelir. Örnek vermek gerekirse size özel bir IP adresiyle bir başkasının spam mail gönderimi sebebiyle kara listelere alınmış bir IP yüzünden mail gönderiminizin aksamasına engel olmuş olursunuz. Halbuki internet hizmeti aldığınız servis sağlayıcıdan temin edeceğiniz bir IP adresiyle evinize ya da iş yerinize kuracağınız bir mail server'ın IP adresi ya önceki sahibi yüzünden kara listelere girmiştir ya da aynı klasta bulunan bir başka IP adresi yüzünden sizin IP adresiniz ve mail gönderimleriniz de tehlike altındadır. Bu sebeplerle de yine data center hizmetlerine ihtiyaç duyarız. Peki, kimler hosting ya da data center hizmetlerine ihtiyaç duyar?
Web tasarım ve yazılım firmaları, kendi müşterilerine yaptıkları projeler, web uygulamaları, yazılımlar, web siteleri, bunları çalıştırmak için hosting ve datacenter hizmetlerine ihtiyaç duyarlar. Yine girişimciler, kendilerine web sitesi yapan kişiler olabilir. Yine aynı şekilde bu hizmetlere ihtiyaç duyarlar. Firmalar, holdingler, fabrikalar, web sitelerinin çalışması için, maillerinin çalışması için, spamlardan korunmak için, e-ticaret siteleri varsa bu siteler üzerindeki uygulamaları çalıştırmak için yine bu hizmetlere ihtiyaç duyarlar. Televizyon ve radyo kanalları, internet sayfaları üzerinden yayınladıkları programların arşivlerini yayınlayabilirler site ziyaretçilerine. Medya serverları olur bu firmaların, yani TV ve radyo kanallarının data center'larda barınan. Bunlar üzerinden canlı yayın yapabilirler. Onların da yine bu hizmetlere ihtiyaçları olur. Oyun sunucusu yöneten firmalar aynı şekilde online oyunları çalıştırabilmek için de yine sunuculara ihtiyaç duyarlar. Son kullanıcılar, kendisine bir forum yapacak olan birisi, bir kişi bir forum yapabilir, kendisine bir blog yapabilir, herhangi bir site yapabilir, hazır scriptler kullanabilir. Dolayısıyla herkesin bu hizmetlere ihtiyacı vardır. Peki hosting ya da datacenter hizmeti sunmanın avantajları nelerdir? Bu iş evden ya da ofisten part-time ya da full-time olarak yapılabilir. Çok büyük makineler, çok büyük yatırımlar gerektirmez. Müşteri sayınız arttıkça işiniz büyür. Yeni makine alırsınız. Yeni bir takım yazılımlar kurarsınız. Piyasadaki birçok işin aksine tahsilat problemi yoktur. Yani vereceğiniz hizmetin ücretini baştan alırsınız. Ödeme yapmayan müşterinin de hizmetini durdurma gibi bir imkana sahip olursunuz. Müşteri genelde alacağı hizmeti bilerek gelir. Bir şey beğendirmek zorunda kalmazsınız müşteriye. Web sitenizde ayrıntılı bir şekilde hizmetin ne olduğunu anlattıysanız sınırlarıyla beraber, verilen teknik destekle beraber müşteriden size hizmeti satın alırken çok fazla soru gelmeyecektir. İade oranı azdır ya da hiç yoktur. Baştan tüm şartları belirttiğiniz için çok fazla itiraz gelmez müşteriden. Fiyatı düşük bir hizmettir. Hosting için konuşursak, evet, aylık 5-10 TL arası hosting hizmeti verilmektedir. Dolayısıyla müşteri bu ücreti rahatlıkla gözden çıkartabilir. Sonuçta bir ay boyunca sizden hizmet almış olacak. Teknik bilginiz ölçüsünde müşterilerinizin problemlerini çözdükçe müşterilerin güvenini kazanırsınız. Ve birçok konuda size dönüp sizden bilgi almak isterler. Bu şekilde hem iyi bir çevre edinmiş olursunuz hem de uzun süreli düzenli bir gelir kaynağınız olur.
Tabii bu işin de her işin olduğu gibi bu işin de bazı dezavantajları var. Sürekli araştırma yapmak zorunda kalırsınız. Sürekli forumlardan incelemeler yapmak, yeni teknolojileri takip etmek zorunda kalırsınız. Çünkü müşterileriniz bunu yaparlar ve sürekli size geri dönüş yaparlar. Yeni çıkan bir modülü nasıl kuracağız, yeni çıkan bir yazılımı nasıl yükleyeceğiz şeklinde. Dolayısıyla bunların hepsini bilmek durumunda kalırsınız. Ve eğer müşterileriniz ile iletişiminiz iyi değilse ve kendilerine güven sağlayamazsanız, kendisine doğru çözüm yolunu dahi söyleseniz müşteriniz size inanmayacaktır ve güvenmeyecektir. Bu şekilde dezavantajları var. Aynı şekilde yaptığınız işi çevrenizdeki insanlara anlattığınızda çok fazla anlayamayacaklardır muhtemelen. Ve tabii yaptığınız araştırmalara bağlı olarak ve tabii ki serverlarınızı monitör etmeniz gerekiyor. Sürekli serverların ayakta durması gerekiyor, down olmaması gerekiyor. Tabii ki bu da uzun mesai saatleri ve uykusuz geceleri beraberinde getiriyor. Son olarak evet, bilgiyazan.com adresinden bu eğitimle ilgili ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Eğitim konularının tamamını oradan görebilirsiniz. bilgi@bilgiyazan.com adresinden de bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.